Kamuflajlı fitne, ahir zamanda Peygamber Efendimizin ifadesiyle Deccal fitnesi olacak. Kendisi çakal, tilki, kafasına sarığı geçirecek, emniyetli insan diye gösterecek. Bu haber verilen önemli gündemdir. Haberleri takip ettiniz, programı izlediniz, çok ilginçtir. Sanki Profesör Doktor Haydar Baş Bey kendi ifadesiymiş gibi Muhammed'e inanmak kemalat mertebesidir deyip daire içerisine alıp İslam'a hasretle bakanlar cümlesinin başı ve sonu kesilmiş. Sanki o Muhammed'e inanmak kemalat mertebesidir cümlesinden bütün bir olay kopmuş gibi T R T bunu veriyor. Bunu yetmiş milyon içerisinden bir başka insan için yapabilirler. Böyle bir iftirayı, bühtanı, çamuru atıp iz bırakabilirler. Ama hayatı, ömrü, eserleri, fikriyatı, çabası, yüreği ve imanı Hazreti Muhammed uğrunda ve onun yüce dinine mensup, yüce milletimizin medeniyeti uğruna vakfetmiş bir insan hususunda bunu beceremezler.
Allah.
Güneş balçıkla sıvanmaz çünkü. Haydar Baş Bey'in sadece eserleri, Rahmetellil Alemin adlı eseri, İslam'da Zikir adlı eseri, din tahrifçilerine Kur'an-ı Kerim'den cevaplar, sair sayın, otuzu aşkın eserleri yığdığımız zaman bu provokatörlerin boylarını kat be kat aşar. Bunlar cüce kalırlar, cüce. O halde mesele nedir? Mesele nedir biliyor musunuz? Bu işin kader planındaki cilvesi nereden başlıyor? Ta Hazreti Peygamber'den başlıyor, biliyor musunuz? Hemen Cenab-ı Peygamber Efendimizin birinci safında, Mescid-i Nebevi'de bu. Kim var? Ebu Amir Rahip. Sakalı böyle, sarığı şöyle. Birinci sınıf cemaat. Ebu Amir Rahip. Cemaate devam eder, Müslümanlar arasında gider gelir. Ehli salat bir adam. Bir gün gelir münafıklarla işbirliği halinde der ki ya Resulallah, biz mescidi yaptık ama şu Medine'nin kenar mahallelerinde ya namaza gelemeyen, mescide gelemeyen yaşlı insanlar var. Yağmur çamurdur, namazdan uzak kalıyorlar. İyisi mi? Ben orada bir mescid inşa edeyim de bu yaşlı insanlar da orada namaz kılsınlar. <laughs> Efendimiz de olur der, madem böyle bir hayırlı bir işe niyetlendin, bildiğin gibi yap. Bu arada sahabelerden bazıları da mertek verir. E, cami inşa ediliyor ya, mescid. Biter.
Ve Cenab-ı Peygamber Efendimiz Tebük seferine hazırlık yapar. Bakın, Cenab-ı Peygamber Efendimiz ve sahabesi sefere hazırlık yaparken o yani vatanı, toprağını, medeniyetini savunurken Muhammed Mustafa ve ashab-ı kiram o mescit inşa etmekle meşgul. Böyle takva bir adam. Der ki, ya Resulallah sen birinci namazı sen kıl da burası bir teberrüken mübareklensin. Senin namaz kıldırman gerekiyor. Mihraba sen geç, ondan sonra biz devam ettiririz. Şimdi bunu gören, zahiren bunu gören Müslüman aldanmaz mı? Basiret sahibi, İmam Ali'ül Murteza gibi basiret sahibi aldanmaz işte. Ona da gelir, bana yardım et bak inşa ediyorum mertek. Ben senin o fitne mescidine bir zırnık vermem diyor. Nereden ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Tam sefere çıkarken Efendimiz'e işte gel namaza, bir namazı sen kıldır dediğinde Efendimiz buyurur ki ya şu seferi bitirelim, dönüşte bakarız. on beş dakika yirmi dakika geçiyor. Cenab-ı Hak Cebrail aleyhisselamı gönderiyor. Muhammed'im senin ümmetini senden kopartmak üzere, bak çok enteresandır. Sana tabi olan, sana sevdalı olan, sana bağlı olan o arkadaşlarını senden kopartmak üzere bu dırar mescidini, fitne mescidini inşa ediyorlar. Sakın ha! Ebediyen oraya uğrama. Ayeti kerimesi nazil oluyor. Tabi sefere çıkılmış oluyor. Cenab-ı Peygamber Efendimiz dönüyor. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz, Hazreti Fadıl'ı ve hepsini gönderiyor. Tabi bu ayeti kerimenin nazil olduğunu duyan Ebu Amir Rahip, o birinci sınıf, birinci saftaki Ebu Amir nereye kaçıyor? Bizans'a kaçıyor. Nereye kaçıyor? Pensilvanya'ya kaçıyor. Ve onunla da kalmıyor. Onunla da kalmıyor. Bizans'ta Ebu Amir Rahip papazlığını ilan ediyor, biliyor musunuz? Ve Cenab-ı Peygamber Efendimiz bunun mescit diye inşa ettiği şeyler var ya, mescit filan değil. Derhal onu yıkın ve ateşe atın. Ateş yakın diyor. Cenab-ı Peygamber Efendimiz kendi adının silinmek istendiği, kendi ashabının kendisinden kopartılmak istendiği bu ocağı, bu otağı Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin eliyle kapatıyor. Ateşe atıyor. Şimdi insanlık bilsin ki Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın adını silmek üzere, onun sevdalısı insanların ondan kopartılmak üzere oluşturulan odaklar da yine Hazreti Ali'nin evlatları ile onlar tarumar olacaktır, helak olacaklardır. Bunu